Merhaba, ben Ahmet Örsoğlu. Umut Öyküleriyle karşınızdayız. Bu bölümde tanışacağınız insanların pek çok özelliği var elbette. Ancak yaşamda yarattıkları fark bizim dikkatimizi çekmeyi başardı. Koca bir hangar ve onlarca yolcu uçağı, bir de o uçakları tamir eden kadın teknisyenler. Azmin ve emeğin en güçlü hali sizlerle. Kimi iniş takımlarını söküyor, kimi kokpitteki uçuş sistemlerinin son kontrollerini yapıyor. Uçaklar kadınlara emanet.
Hayati risk taşıyan bir mesleğimiz var, sorumluluğu çok büyük.
Özellikle son yıllarda kadınların maruz kaldığı mobbing, cinayet ve şiddet haberleri çok arttı. Tüm o haberlere inat güzel gelişmeler de var. Binlerce yolcuya ev sahipliği yapan dev uçakların bakım ve tamir sürecini kadınlar ilerletiyor. Türk İş Teknik'te toplam 576 kadın çalışan var. Bunların 172'si teknisyen. Teknisyenler uçakların altında, üstünde, hatta içinde, kokpitte her yerde görevdeler. Zaman zaman ağır işler varsa da onları da rahatlıkla yerine getiriyorlar.
Taç testler yapacağım. Aynı zamanda lastik basınçlarına falan bakacağım.
Dikkat ve özenleriyle ön plana çıkan kadın çalışan sayısı daha da artacak.
İlk söylediğimde uçak teknisyeniyim dediğimde genelde hosteslikle karıştırılıyor.
Teknisyenlerin en mutlu oldukları ansa kendi teknik bakımını yaptıkları uçaklarda uçmak.
Uçakla seyahat etmeden önce belli olmuyor zaten bineceğimiz uçağın hangisi olduğunu. Ona bakıp yani bizden bakımdan çıkan uçağı gördüğümüzde tabii ayrı bir keyif oluyor yani. Daha keyifli ve <laughs> rahat uçuyorum diyeyim.
Uçakları tamir edebilen zihinler kolay yetişmiyor. O zihinlere yön veren öğretmenlerden biriyle tanışalım. Trabzon'dayız. Besliyorlar, seviyorlar, kol kanat geriyorlar. Burası barınak değil, bir okul. Yarının büyüklerine ilişkin yüz güldüren haber Trabzon'dan.
Sınavlar, dersler, ödevler falan çok oluyor ve dışarı çıktığımda bunları dışarıda görmek, onlarla eğlenmek, onları sevmek bana çok güzel enerjiler veriyor.
Hayvansever müzik öğretmeni Arzu Birinci, öğrencileriyle birlikte sokak hayvanlarına destek oluyor.
İhtiyaçlı Cenab-ı Allah karşımıza çıkarttı. İşte araç motorundan çıkmış, çöpe atılmış, işte araba çarpmış, annesiz yolda kalmış.
Öğretmen ve öğrencilerin bakımını üstlendiği 4 köpek ve 15 kedi var. Ancak sayı her geçen gün artıyor. Arzu öğretmenin çabasına okul yönetimi ve yardımseverler de destek oluyor. Bu sayede öğrencilerin hayvanlarla arasındaki mesafe yerini sağlam bir birlikteliğe bırakıyor.
Arzu Hoca bu konuda bana çok yardımcı oldu. Ve benim gibi birçok kişi olduğunu da bildiğim için onlara da çok yardımcı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Arzu Hoca'ya çok teşekkür... Ay çok özür dilerim. <laughs> Çok teşekkür etmek istiyorum.
Dansla aranız nasıl? Ben dahil pek çok kişinin iki ayağıyla yapamadığı hareketleri tekerlekli sandalyede yapan kadınlar sizi de hayran bırakacak. Bir not, engel çoğu zaman zihinlerimizde. Yürüyemiyorlar ancak engelli değiller. Onlar hayata dansla hareket katanlar. Engelleri yıkan haber İzmir'den tekerlekli sandalyede dans projesiyle geniş kitlelere yayılan olumsuz bir algı yerle bir ediliyor.
Müzikle dans etmenin, o hisleri, duyguları açığa çıkarmanın zevkine varınca da bırakamadım.
Proje kapsamında tekerlekli sandalye bir kostüm gibi giyiliyor. Farklı figürlerde danslar sergileniyor.
Gerçekten dans ediyoruz ve seyirci de bizi dans ettiğimiz için alkışlıyor. Sandalye kullandığımız için değil.
Proje, dansa katılanların ortopedik ve ruhsal gelişimlerine de katkı sağlıyor.
Rehabilite olduklarını söylüyorlar dansla. Çünkü normalde kas sistemimizi normal hayatımızda her yere çalıştırmıyoruz.
Bir not, yeteneğinize güveniyorsanız siz de bu grupla dans edebilirsiniz. Bu kez kahramanımız dans etmiyor belki ama azmi çok tanıdık. Gazze'deyiz. Bir bacağımı aldılar ama pes ettiremezler. Bu sözler sol bacağını 2018 yılında İsrail askerlerinin mermisiyle kaybeden Gazze'li Hüssam Jarbo'ya ait. O, Gazze sınırındaki eylemlerde vurulan yüzlerce Filistinli göstericiden biri. Vurulmadan önce duvar ustası ve tekniker olarak çalışan Hüssam artık kaldırım taşı üretiyor. Tüm zorluklara rağmen çalışmaya devam ediyor. Hüssam protez alacak imkanı olmadığını ancak sağlam bacağının üzerinde dimdik durduğunu söylüyor.
Eskiden kiremit ve tuğlalarla çalışır, güneş panelleri yerleştirirdim. Tek bacakla çatıya çıkmam imkansız ama kimseden yardım istemedim.
Dünyanın farklı yerlerinde karşılaştığımız pek çok insan yanılıyor olamaz. Umut hep var. Yeni bölümlere bekliyoruz. Hoşça kalın.